Ben kirada oturuyordum. Evi de dağınık yapıyorduk yani. Doğrusu bu. Onun için ev sahibi de bir şey dediği yok. O da bize akraba gibi birisiydi. Bizim yanımızda yetişti, tamam mı? O da bizi idare ediyordu. Evi, evde bir tane alt katta kiracımız vardı. O kiracı da kapıyı kırdı. Beni attı. Belediyeye şikayet etti. Belediye de geldi, evi temizledi. Tamam mı? Ondan sonra o kiracı da benim evimi elimden alıp elimden alıp başkasına, o otoparkçıya kiraya vermek istedi. Ondan sonra dışarıda kaldım. Ben de mecburen arabada kalıyorum. Kardeşlerimle de hayır yok. Kaldık böyle sokakta. Hadi arabam var. Arabada iyi kötü yatıp kalkıyorum. İyi kötü yani. Bir seneden beri arabadayım. Otoparka gittim. Otoparkta da işte böyle yaptığım için istemediler. Yoksa bana otoparkçı bir şey dediği yok ya. Belediye de bir şey dediği yok ya. Ya insanlar ahlak yok, namus yok insanlarda. Kimseye araba vermiyorum, vermem. Polis bile diyor ki o diyor kaza yaptığı zaman diyor arabayı bırakır kaçar gider diyor. Suçlu sensin, seni yakalarım diyor. Plakadan diyor, plakadan seni bulurum. Plakadan seni bulurum. Bütün cezalar sana diyor. Hapse de gidersin diyor. Adam ölmüşse diyor. Sen bütün cezaları sen çekersin diyor. Onu ben arayıp bulmam ben diyor. Ben iki sene önce aldım. Yani bu psikolojik olarak moral bozukluğu var benim üzerimde. Yani moralim bozuk. Kardeşim gelmiş bana, kız kardeşim, bak onu da söyleyeceğim, kız kardeşim, sen diyor böyle arabada kalma. Gel diyor seni huzur evine yatıralım. Bana aynen böyle diyor kız kardeşimle eniştem. Huzur evine yatıralım. Arabayı bize ver. Arabayı bize ver. Ee, maaşını da maaşını da diyor huzur evine verelim. Sen bedava geçinirsin. Orada seni evlendirelim. Orada da evlenir. Orada bedava yaşarsın diyorlar. Beni de onlar da o şekilde kandırmaya çalışıyor. Saniyem var. Kapıları kapatıyorum, ısınıyorum. Yani ya evim olsa daha iyi olur. Bu böyle biraz zor, sıkıntılı bir ya. Sıkıntılı bu böyle. Yani çünkü kış var. İnsanlar biliyorsun çok hırsız, sahtekar.
Aşağı yukarı altı aydan bir seneden beri burada. Yani sıkıntı yok.
Yani ben, benim için de bir şey fark etmez yani. Ha. Ama tabii ki adama yardımcı olmalarını isterim. Ha. Yani adam kışın da burada arabanın içinde, yazın da burada. Kötü insan çok var. Ben de senin için diyorum yani. Senin sağlığın için düşünüyorum yani.
Türkiye'deki insanların yüzde yetmişi, yüzde sekseni kötü.
He. E, ne, iyisi de var, kötüsü de var yani.
Ee, iyisi var ama o binde bir,
He. Yani her her yüzüne güleni de dost zannetmeyeceksin.
he, binde bir çıkar o iyi insan.
He. Aynen, aynen. Sen bak şimdi senin şurada durman uygun değil.
Öyle herkes,
Ama belediyemiz sana yardımcı olsa veyahut maaşın varsa, ben senin ne olduğunu yani yıllardır biliyorum.
evet.
Ha, yardımcı olursalar tabii ki sen de burada yani giden gelenimiz burada rahatsız oluyor yani. Açık gerçeğini konuşmaksa yani. Niye? E, ya işte diye bazen çocuklar bile, bayanlar bile geçerken buradan korkuyor biliyor musun? Sen farkında değilsin.
Ne korkuyor?
Niye korkuyor biliyor musun? Arabanın içinde ayaklarını uzatıyorsun böyle. Battaniyede oynadığı zaman yemin ederim kadının birisi sabahın köründe kaçtı. Arabadan birisi sıçradı diye.